Evet, Dilruba sökülüyor. Hayalet şehire dönecek. İçerisi boşaldı. Büyükşehir'de daha zabıta kalmamış.
Arkadaşlar gelin.
Ledleri nasıl olacak? Havuzun ledleri. Onun metresi kadar 4 metre led var orada. Neyse onu sınavda sokuyoruz ya.
Evet, İmamoğlu Efendi ben burayı istiyorum demiş. Bütün hukuksuzluğa rağmen boşaltın demiş. Hem tebligat gönderiyorlar hem de kira alıyorlar. Sonra da bizi çıkarıyorlar. Vay anasını be. Evet, 35 yıllık kurum gidiyor. Rahmetli Şevki Bey, rahmetli Suzan Hanım, oğulları derken gençliğimizin, çocukluğumuzun geçtiği yer maalesef gitti. Son ana kadar oyaladılar.